Hepinize arkadaşlar, ben Pro Master Bugün yanımda Utku var. Merhaba Utku. Çok güzel giriş oldu lan. <laughs> Ya oğlum. Tamam. Aa bu çok basit. Bir dakika, bu basit değildi, bu zordu. Aa yaptım, bir şeyler yaptım. Ortaya blaze, ortaya çubuk, e, altlara da şey. Diğer şey işte taş mıdır nedir artık. En altlara. Ne diyor sandım? Braving Stand işte. Koyduğum yere gitti. Neyse. Arkadaşlar tekstür pack'i sevmezseniz e, yazın. Yeni tekstür, yani tavsiye ettiğiniz bir tekstür pack'i yazın. Ya da eğer tekstür pack istemiyorsanız tekstür pack'i istemeyin. Ya ben bu da... Ha bak sumo sumo. Şimdi etrafındakilere vuruyorsun, birbirinizi aşağı atmaya çalışıyoruz. <laughs> Oğlum bir etrafa boş yere vurmayacaksın. İnsanlara vuracaksın. <laughs> Hayır ölmeyeceğim. Oğlum Nick, Nick diye bir adam var. Onun skinine baksana bir. Nick. <laughs> Düşüyordum. Hayır. Ama güzel daya. Güzel. <laughs> Daya daya daya. Uuu. Abi ama o ama saklanırken bir yere bir koysalar ölüyor. Aha lagdan lag ol, lag olmasaydı gidiyordum. Allah şükür lag oldu. Hayır. Aa, yine lag oldu. Hayır ama bu sefer olmadı, düştüm. <laughs> Patlamadım. Yine. Aa patlamadım. Kazandım. Hop vur vur vur. Hayır ya. <laughs> En alttayım ve oyunu ben kazanacağım. <laughs> beş pointim var. Oley. Orange. <laughs> bir point.
<laughs> Gördüm. Allah. Bu sumo değil. Bu e, şey P V P. Last man, last man standing bu. Bunlar kapışsın, kapışın kanka. Ben de seni alayım. Aldım. Aldım mı? Aldım be. Sürpriz Wood hangi? Bu mu? Hayır. Ha bu bu şu. Ya bilmiyorum, Sürpriz Wood. <laughs> Ya kenarda kaymasın. Aynen. Oğlum çekemem şimdi. Sen çek. Aynen, acayip basit yaptım. <laughs> Kabzeye. <laughs> Falling T N T. Ha kazandım, nasıl olduysa. Yine yaptım. on iki puan. Birinci sıradayım. Oh yeah. Kapips, Kapips diye bir ad mı? Hayır. Aa yapıyorum. Hayır ya, biri vurmasaydı yapıyordum. Ya vurma. Aha yaptım. Yaptım. Bak. <laughs> Ya düştüm. <laughs> on beş. Sanırım bu eli ben aldım. İnşallah ben alacağım. Ha, hayır. Nine Jack atamadı galiba. Birisi atamadı. Abi X'eymiş. <laughs> yedi puan. yedi skor. Bak bana bak. Hayır, en nefret ettiğim. Ya kafam... Ya hayır. Birinciliğimi kaybedeceğim. Kapips öl. Kapips öl. Ölür mü ölmezsem birinciliğimi ele geçireceksin. Öl.
Kapips öl. Ha, ölmedi ya. Of. Kazanacak. Hayır hayır hayır. Oh ya hayır. Kapips öl. Abi ya Kapips alacak ya. Yay. Ya on yedi on yedi oldu. Kapips yapama. Kapips yapma. Ya yapmış. <laughs> Ya hayır ölme ya ölme. Hayır. Kapips öl. Kapips öl. Aha öldü. Oley be, puan alamayacak. Oley. Kapips öldü be oley. <laughs> Kap. Hadi alırsın hadi. Arkadaşlar bu arada Davem. Ee, Utku hadi alırsın. Alırsın. <laughs> Yanında. Yanında. Aa, puan kazandın. Hızlı, hızlılık felakettir. <laughs> Ya hayır. Aa ölmedim. Ölmedim hala ölmedim. Kaçıncısın? <laughs> Bak. Canım recenlensin. Bekleyeceğim canım recenlensin. Hayır. O güçlü iyi adamla ben kaldık. Aa aldım. G G. Ben de bilmiyorum. Ha sanırım. Bu ne ki? Abi ne pickaxe neler saçmalıyor. Hayır, aa, ben yendim. Ben yendim. <laughs> Bekle. Bekle daha bitmedi. Kazandığımı görme. And the winner is Akinar otuz beş. Yes. Hayır ben bitirmiyorum, sen bitir. Ya bir sus. Daha bitirmedik. Evet arkadaşlar, ben yendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Ve ben.